Lord of the Games'ten herkese merhaba. Ben Kaan. Rogue Legacy'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Uzun süredir video gelmiyordu. Ben evimde değildim. Barış abinin de bilgisayarı yoktu. Bu yüzden 1-2 günlük video aksaması olmuştu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ben birkaç video çekmiştim Rogue Legacy'de aslında ama çok kayda değer bir şey olmadığı için yayınlamamıştım. O yüzden bir önceki videoyla arasında fark olmasının nedeni bu. Hiçbir şey alamıyoruz ama. Tabii ki alamıyoruz. Oynamayı unutmuşum resmen. Sen bize bir şeyler verebilecek misin? Senden hiçbir şey alamıyorum. Bundan bir özellik almıştık. Onu nasıl kullanıyoruz? Biz bunu almadık mı ya? Ben bunu aldık diye hatırlıyorum. Allah Allah, bir sıkıntı oldu herhalde. Neyse, paramız hiçbir şeye yetmiyor anlaşılan. Ah, tamam tamam hadi. 110 gold'u bırakmak çok koyuyor be. Gerçekten çok koyuyor yani. Hop, gold alırım bir daha. Sen ne yapıyordun kardeş? Hoppa. Vay be, bu bölümü geçemezdim ben eskiden. Gelişme var arkadaşlar. Abi. Hop. Biraz canım azaldı ama zararı yok. Bu ne? La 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 la. Tamam, bu kadar yeter. Kim davet atıyor ya? Görmüyor musunuz kardeşim? Oyundayız. Şimdi. Ben bunu nasıl bitireyim? Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Zap. Ay Allah'ım. Lan yeter. Oh. Aha abi ya. Resmen outplay ya. Ne yapabilirim ki başka?
Ah. Hiç param yoktur kesin. Ben cüce olmak istiyorum ya. Asla roller coaster'a binemeyeceğim. Ne kadar üzücü gerçekten. <laughs> Ya troll ya. FPS çek diyor. Mesajlar gözüküyor mu size bilmiyorum Steam'den gelen. Kanalımızın trolü FPS çek diye ısrarlarına devam ediyor. Güzel zıplıyoruz aslında. Aa. Lan lan lan. Oy. Bunun için miydi? Ah be. Abi öldük. Can ver, gözünü seveyim can ver. Ben buraya nasıl geçeyim ya? Oh geçtim. Can ver. Hop hop hop, sakin sakin. Lütfen. Bu ne işe yarıyor? Tamam. Allah'ım ya. Hiç şansım yok ki. What can I do sometimes? Üf, can az. Hiçbir şey istemiyorum artık. Heh, güzel. Biraz paramız gel. Ne alabilirim? Buradan bir şey alamıyorum galiba. Bunu alabiliyorum. Aynen. Fazladan kask iyidir. Al lan al. Zengin ettik. İti. Of tek atıyoruz be. Vurma lan. Vurma lan. Eyvallah. O ne? Ölür müsün?
Aa beleş. Güzel. Bak bu kaleyi kilitleyebilirim. Şu en baştaki adama. Şu beleş para yerinden bir sürü para kasarız gibime geliyor. Tamam güzel. Za! Abi resmen mal gibi oynuyorum. Abi niye? Niye? Abi şuraya çık artık. Oh be. Orada boss var. Boss'a gitmek istemiyorum. Boss beni düdükler. Vurma lan! Oh! Abi nasıl geri sekmiyor bu ya? Bana biraz daha tank bir şeyler lazım. Bu sefer iyi para topladım. Bakalım neleri geliştirebileceğiz. Cana abanabilirim. Birazcık cana abanayım. Şu kadından... Hastalığımız güzelmiş. Sen bana şunu verebilecek misin? Eyvallah. Tamam, bu işimize yarar. Başka ne alabilirim? Buradan bir şey alabilir miyim? Buradan bir şey alamıyorum. Hop. Alırım. Al 15 gold. Bitirebildiğim kadar bitirdim. Aa ben kaleyi kilitleyecektim, unuttum. Hop. Gelme, gelme. Gelme. Güzel. Saygılar, saygılar. Hocam geçin lütfen. <laughs> Ya vuramıyorum. Oha, oha, oha.
Za demeye yemeden çıktım za. Hop. Vay be, herhalde oynadığım en temiz oyun bu. Oha oha oha. Ölsene lan. Abi nasıl ölmedi bu? Herhalde 5 falan vuruyoruz biz. Za za. Zıplar mısın yavrum? Bunlar güçlendi mi? Ben mi az vuruyorum? Ne oldu? Hop. Bu ne lan? Lan bu ne? Ölür müsünüz? Teşekkürler. Bu ne abi? Bu ne? Seninle nasıl savaşacağımı biliyorum tabii ki. Niye bilmiyorum. Gayet basit. O ne? Bunları alabiliyor muyum? Eyvallah. Bu ne? Kullanılıyor mu? Hiçbir şey yaramıyor galiba. Başka? O zaman sağdan devam. Hop, sakin sakin. O ne ya? Yolo! Öleceksin mi? Ölmeyeceğim. Sen ne güzel ok atıyorsun be. Herhalde son canım bu artık. Bir yerden bir şey mana falan verse şöyle bir toparlansak, kendimize gelsek. O ne? Abi o nasıl kasa? Troll kasa ya. İnanılmaz. O zaman güzel öldük. Güzel trollendik. Burada bitirelim videoyu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.